Amirim, bir imzanız lazımdı. Müsait misiniz?
Ben de şimdi seni çağıracaktım.
Aa, Rıza amirim.
Tanışmışsınız geçen gün Rıza amirimle.
Biraz tatsız oldu ama tanıştık değil mi?
Ben kusura bakmayın. Size karşı bir saygısızlığım olduysa özür dilerim ama olayda ben haklıydım amirim. O çocuklar oradayken ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım.
Biliyorum, biliyorum. Ve işte bu yüzden ekibime katılmanı istiyorum senden. Orada sen haklıydın. Biz tedbirsiz davrandık. Ben de senin yerinde olsam, hatta ekibimden herhangi biri senin yerinde olsa aynı şeyi yapardı. İşini ne kadar ciddiye aldığını gözümle gördüm. Sokakları da biliyorsun ha? Bana senin gibi biri lazım. Tekrar soruyorum. Ekibime katılmak ister misin?
Amirim?
Vallahi Rıza Baba bizden birini istedi mi gitme demeyiz. Herkes ister o ekiple çalışmayı. Karar senin Ece.
Ne zaman başlayabilirim amirim?
Herkes buraya baksın. Yeni ekip arkadaşınızı tanıştırayım. Ece. Siz zaten sahada tanışmıştınız gerçi.
Nasıl ya?
Hatırladın değil mi kızı?
Hatırladım. Hatırlamam mı ya?
Merhaba.
Hayırlı olsun.
Merhaba Aylin ben. Merhaba. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Usta işe bak ya. Kız Rıza babayı postaya koydu. Küt ekipte. <clears throat>
Anlamadım ki.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Ece de bizim gibi işini ciddiye alan bir arkadaş. Yeri burası diye düşündüm. Var mı bir itirazı olan?
Yo
Yo estağfurullah Rıza Baba yani sen öyle de uygun gördüysen tabii.
Evet gördüm.
Sen öyle.
Hadi tekrar hayırlı olsun.
Merhaba, ben Arda.
Merhaba.
Buyur gel otur.
Ben de Yasemin. Bir kahve getireyim sana.
Teşekkürler.